Bismillahirrahmanirrahim. Bir evvelki dersimizde biz efendim nestaizu billah felevla izâ belagatil hulkume o ayetten bahsettik. <clears throat> Evet. Yani Mughni'nin, Mughni Lebib'in ibaresi şudur. Yani vesani ve salis yani. Yani ikinci ve üçüncü. Hani mesela iza araya giriyor, bir de cümle-i şertiye araya giriyor. Yani ikinci ve üçüncüye efendim üçüncüyü birleştirerek aha, nedir? Felevla izâ belagatil hulkûme. İşte mesela burada bu ayetten sonra ve entum hineyzin tenzurun ve nahnu akrabu ileyhi minkum velakin la tubsirun. İşte mesela efendim bizim istişadımız bir felevla izâ belagatil hulkum, bir de felevla in kuntum gayre medinin efendim terci'unaha in kuntum sadıkîn. İşte bu. Yani demek ki burada efendim e, in kuntum gayre medinine cümle-i şertiye araya girmiş. Ondan sonra felevla izâ belagatil hulkum da iza araya girmiştir. İstihad, istişhad bunlar için efendim. Evet. <clears throat> E şimdi bu ikinci felevla in kuntum gayre medinin efendim e, Mughni Lebib ne diyor? Yani bu ikinci e, levla efendim tekrarun il ula diyor. Birincinin tekrarıdır diyor. İşte o burada efendim e, felevla in kuntum gayre medini işte terci'unaha in kuntum sadıkin işte. Efendim yani fehella terci'unaha. Efendim ha. Ee, evet. Yani efendim e, ikinci, üçüncüyü e, efendim üçüncüye bu e, ayetle e, bu e, ayet üç ayettir zaten. Yani efendim felevla izâ belagatil hulkum bir ayet. Ondan sonra felevla in kuntum gayre medinin iki, terci'una in kuntum sadıkin üç. Arada da mesela ayetler vardır. İşte efendim bunlar mesela istişhad içindir. Evet. Aa, şimdi aa, nereye geldik? Efendim, vakile efendim tareten tekunu lil istifhami. Efendim yani demek ki merreten uhra ne deniliyor? Efendim denilmiştir tareten merreten uhra efendim tekunu lil istifhami. İstifham için oluyor.
Levla yani. Nahu levla akhartani ila ecelin karib. Burada yani hel akhartani. Beni mesela e, bir e, yakın bir süreye kadar ecelimi tehir e, eder miydiniz? E, efendim yani e, burada efendim hel akhartani yani. Ve nahnu ve nahvu levla unzile ileyhi melek. Aa, e, bir melek ona efendim, indirilir miydi? Mesela demek ki hel unzile yani. Kâlehu yani ey kevnehu lil istifhami efendim söyleyen kimdir? El Hereviyyü Herevi'dir. Burada kâlehu yani makulun efendim, kâlenin makulu cümle oluyor. Burada da hu yani ve kîle tarıtan tekûnu lil istifhami o cümleden ibaret olduğu için yani o, o, o cümleden kinayedir. Kâlehu yani bunu söyleyen kimdir? Efendim Herevi'dir. Yine cümle sayılır yani. Vel ekserun, ekser ulema efendim la yusbitune haza, bunu ispat etmiyorlar. Yani bunu kabul etmiyorlar istifham için. Veliza bunun için etabil kîli. Musannif mesela kîle ile getirdi. Kîle zaten yani denilmiştir. Demek ki zayıf olduğunu ifade ediyor. Ve zahir, zahir nedir? Enneha fi keli, ey kelimeten levla fil ula birincisinde ha levla akhartani ila ecelin karib efendim nedir? Efendim fil ula lil ardı, ardı içindir. Efendim, ve fi saniyeti ikincisinde de li tahdidi, tahdid içindir yani. Ha, e, levla unzile ileyhi melek. Biz daha önce zaten levla akhartani ila ecelin karib onun tercümesini yaptık. Levla unzile aleyhi ileyhi melek. Bir melek indirilseydi ya, indirilseydi ya mesela yani o tahdid için yani. Evet. Ve zâdel Hereviyyü, Herevi e, ziyade etmiştir. Manen ahara başka bir mana li kelimeti levla, levla kelimesi için. Ve huve nedir o e, o fazlalık efendim mana? En tekune nafiyeten, nafiye olmasıdır. Ne gibi? Mislu kelimeti lem, lem kelimesi gibi. Anladım. Ve ceale minhu ondan kılmıştır kavlehu teala Allah Celle Celaluhu'nun sözü felevla kânet karyetun amenet ha, yani eylem tekun kariye. Burada lem tekun yani. Ha, efendim, e, yani yoktur öyle bir kariye ki amenet iman getirip fenefa'aha imanuha onun imanı yani kariye ehlinin imanını onlara menfaat verecek. Efendim Yunus'un kavminin dışında öyle bir efendim kavim e, yoktur. Lem tekun.
Ama mesela efendim biz e, tevbih için efendim e, tevbih içindir dediğimiz zaman zaten efendim onun tercümesi başkadır yani. Efendim, onun tercümesi yani nedir? Efendim inkarları efendim yüzünden helaka marzu, maruz kalan milletlerin içerisinde Yunus'un kavmi dışında efendim azabın alametini görüp de azap gelmeden önce iman edip de iman kendisine fayda vermiş olan bir tane bile kariye halkı bulunsaydı ya, tevbih için manası bu. Ama mesela lem manasında olursa öyle bir mesela felevla kânet kariyetun âmenet yani lem tekun. Öyle bir kariye efendim yoktur yani. Efendim kariye ehli. Fenefa'a imanuha illa kavme Yunus, ancak Yunus kavmidir. Efendim. Aa, e, ve zahir, zahir nedir bak? Ennel murade min levla fehelladır. <coughs> Yani fehella tevbih bimana tevbihi işte verdiğimiz mana gibi. Ey fehella kânet kariyetun minel kural muhleketi, helak olunan efendim o efendim kuralardan yani kura halk, halklarından, halkından taibeten tevbe edip an küfriha kendi küfürlerinden kable meci'il azabi azab gelmeden önce fenefa'aha zalike iman onlara menfaat verecek herhangi bir efendim kariye halkı yoktur Yunus efendim kavminden hariç. Evet, tevbih içindir işte verdiğimiz mana gibi. Ve huve ey kevnuhu bimana hella, hella manasındaki olan oluşu kavlul Ahfeşi vel Kisai vel Ferrai, Ahfeş, Kisai ve Ferran kavl görüşleridir. Ve yüeyyiduhu bunu teyit ediyor yani hella manasını teyit ediyor, kuvvetlendiriyor. Kıraatı Übey'i, Übey'in kıraatı, kurralardan Übey'in kıraatı fehella okumuş yani. Levla yerinde hella okumuş. Fakat ve yelzemu min zalikel mana en nefyüllezi zekere'l Hereviyyü. Herevi'nin zikrettiği o nefi de ondan zaten e, lazım geliyor. Neden acaba? لأن اقتران التوبيخ بالفعل الماضي fiil-i maziye tevbihin iktiranı beraberliği yuş'iru bi intifai vuku'ihi. Zaten efendim onun vuku'unun intifasını efendim e, yani menfaat vermeyişini işar ediyor yani efendim. Yani demek vakit Değildir yani. Öyle bir e, kavim efendim Yunus'un kavminin dışında öyle bir kavim efendim e, kendi iman edip de azap gelmeden önce iman edip de imanı kendilerine faydalı e, olan bir kavim yok demektir yani. Yani olsa şey ne dedik mesela bulunsaydı ya yani bulunmadı demektir yani. Yani, yani o nefide efendim ondan e, şeydir anlaşılıyor yani. E, Es-saniyetu ikincisi minel kelimatilleti caat ala arbaati evcuhin dört vecih üzere gelen o kelimelerden efendim ikincisi kelimetu enil meksuretil efendim el hafifeti enil meksure hafife fe yukalu fiha deniliyor onda hiye şartiyetun efendim eli şartiyedir kainen fi nahvi kavli teala Allah Celle Celaluhu'nun sözünde Nestaizu billah kul in tuhfu ma fi sudurikum ev tubduhu ya'lemullahu. Efendim işte eğer mesela siz e, göğsünüzdeki şeyi efendim kalbinizdeki olan şeyi mesela gizlerseniz veya açığa verirseniz Allah Celle Celaluhu gizliyi de açığı da biliyor. O. Ve nahvu in yentehu eğer mesela men olunur, olurlarsa efendim kötülüklerinden, küfürlerinden yughfar lehum ma kad selef. Allah Celle Celaluhu o geçmiş olan mesela Allah tarafından geçmiş olan efendim e, günahları tamamen af, mağfiret edilir. Efendim işte bu ini şartiye yani. Mesela e, kul in tahfu ini şartiye tuhfu ma fi sudurikum ev tubduhu onun üzerine matufdur bu fiil şart oluyor. Ya'lemullahu bu ceza şart oluyor. Allah onu biliyor. Ceza şart. İn yentehu yentehu nedir? Mesela fiil fail fiil şart oluyor. Yughfar lehum efendim ma kad selef. Efendim geçmiş olanı olan af olunur. İşte o da ceza şart oluyor. Ve nahvu efendim in uttum udna eğer siz Peygamberin mesela Aleyhisselatü Vesselam'ın düşmanlığına dönerseniz biz de onu ona yardım yardıma döneriz yani yine yardımcı oluruz yani. Ve in ta ve in ta'udu evet na'ud. Evet.